Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde YouTuber'ların 10 klişe davranışı diye bir video çekmiştim ve gayet güzel tepki almıştım. Bugün de sizlere ünlülerin 10 klişe davranışını paylaşacağım ve hemen başlıyoruz. Karaktere girmek için Jigs Kız modunu açıyorum. Albümlerin kayıtları yıllarca sürebilir ve o albüm onların neyidir? Ablan Star Bebeğim albümünün üzerine yıllardır çalışıyorum. Kayıt aşaması yaklaşık 2 yıl sürdü diyebilirim yani. Ve o kadar çok üstüne titredim, o kadar çok beğeniyorum ve seviyorum ki sanki o benim bir bebeğim. Eğer bir şarkıcıysanız doğuştan şarkıcı olmalısınız. <laughs> Bu soru tabii ki de çok güzel bir soru. Ben daha çok küçükken, yani bir bebekken, daha konuşamıyorken şarkı söylemeye başlamışım. Ve hatta tarakla ben banyoda çok fazla şarkı söylerdim ve böyle çok müzisyen olacağımı o zamanlardan hissetmiştim. Magazinlerde, dedikodu haberlerinde bu ikisi beraber mi çıkıyorlar mı dediklerinde artık sabrının taştığı ünlü ne der? Arkadaşlar bu konu üzerinde çok fazla yazıldı. Artık gerçekten sabrım taştı. Ben bu konu üzerine ilk defa ve son defa konuşacağım. Kesinlikle Göktürk Bey'le tamamen arkadaşız. Aramızda hiçbir duygusal ilişki yoktur. Lütfen bu konu hakkında daha fazla soru sormayın. Nedense genelde bir balıkçı restoranından sonra yakalanan ünlüler ne diyorlar? Arkadaşlar lütfen çekmeyin. Burada çekilecek bir şey yok. Sadece bir yemek yedik ve arkasından şimdi evlerimize gidiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Lütfen arkadaşlar çekmeyin. Proje teklifleri ünlülerimize adeta bir yağmur gibi yağar. Beyazcığım, tabii ki de çok fazla proje geliyor. Yani her gün yağıyor diyebilirim. Fakat içlerinden en güzelini seçmeye çalışıyorum ve bu gerçekten de çok zor. Albümlerinde her zaman çok değerli insanlarla çalışmışlardır. Yeni albümüm Ablan Star Bebeğim'de çok değerli prodüktör, aranjörler ve müzisyenlerle çalıştım. Zaten bilirsin Göktürk Sipahigiller çok meşhurdur alanında ve ben onunla çalıştığım için çok memnunum. Nedeni tam olarak bilinmez. Belki de gerçekten <laughs> doğrudur. Ama klasik olarak yeni sezonda dizilerde oynamayan oyuncularımızın verdiği cevap. Beyazcığım, ben biliyorsun geçtiğimiz yıl Louboutin dizisinde baş karakterlerden bir tanesiydim ve çok severek oynamıştım o karakteri. Çok meşhur olduğu için ve çok ünlendiği için o dizi, ben de bu sezon yüzümü dinlendirmeye karar verdim. Gelecek sezon inşallah yeni projelerde görüşeceğiz. Yeni albümünde tamamen farklı imajları olan sanatçılarımızın verdiği cevap. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan önceki 3 albümümde tamamen farklı bir imajım vardı. Fakat artık yeni bir imaj çalışmasına başladık. Çünkü kendimi tamamen farklı hissediyorum ve artık değişimin zamanı gelmişti diye düşünüyorum. Artık karşınızda tamamen bambaşka bir Deniz duruyor. Bir soru sorulduğunda tam olarak cevap vermek istemiyorsun. O sorudan kaçmak istiyorsun adeta. Peki ne cevap verirsin? Evet, sorunuzu gerçekten çok iyi anladım. Biliyorsunuz öyle bir talihsiz açıklama yapılmıştı. Fakat ben burada halkın takdirine güveniyorum. Onların vicdanını, ellerini vicdanlarına koymalarını bekliyorum.
Ve onların en doğru kararı vereceklerini düşünüyorum. Yine kaçamak cevaplardayız. Peki evlilik ne zaman sorusuna genelde verilen tepki ne? Ne diyebilirim ki bu soruya? Kısmet diyebilirim gerçekten de. Eğer kaderimizde varsa tabii ki de olacaktır.